Ayrılıklar pusu kurmuş dört yanımda, peşimi bırakmıyor ki. Bir yalnızlık türküsü dudaklarımda, hiç aklımdan çıkmıyor ki. Bir yalnızlık türküsü dudaklarımda, hiç aklımdan çıkmıyor ki. Sancı gibi, zulüm gibi, bu ayrılık ölüm gibi. Sancı gibi, zulüm gibi, bu ayrılık ölüm gibi. Ben sana hasret, ben sana vurgun, ağlarken bu yerlerde. Bir kez olsun aklına gelmedim mi zalim, yanmadın mı hadi söyle. Ben sana hasret, ben sana vurgun, yanarken gecelerce. Bir damla yaş gözümden yanağına düşse, kıyamam ben gül yüzüne. Rüzgarın kuytusunda yaktım bir sigara, dolaştım sokaklarında. Üfledim dumanı karıştı efkarıma, usulca dudaklarıma. Üfledim dumanı karıştı efkarıma, usulca dudaklarıma. Sancı gibi, zulüm gibi, bu ayrılık ölüm gibi. Sancı gibi, zulüm gibi, bu ayrılık ölüm gibi. Ben sana hasret, ben sana vurgun, ağlarken bu yerlerde. Bir kez olsun aklına gelmedim mi zalim, yanmadın mı hadi söyle. Ben sana hasret, ben sana vurgun, yanarken gecelerce.
Bir damla yaş gözümden yanağına düşse, kıyamam ben gül yüzüne.